Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Arkadaşlar, bugün Azerbaycan serverını geziyoruz. Ama öncelikle siz like'ınızı yapıştırıyorsunuz, abone oluyorsunuz. <clears throat> Evet, oyuna sonradan Azerbaycan serverı geldi arkadaşlar. Biz de şimdi bu server'ı gezeceğiz. Benim bildiğim önceden yoktu, hatta Azerbaycanlı kardeşlerimiz bizim serverda duruyordu ama artık kendilerine özel bir serverları var. Buradan da Azerbaycanlı kardeşlerimize hayırlı olsun diyorum. Evet, 11 arkadaşımız var oyunda. Şöyle gidelim, biraz ilerleyelim. Evet, sonunda arkadaşlar aslında güzel oldu Azerbaycanlı kardeşlerimiz için. Tekrardan hayırlı olsun diyelim. Evet. Porsche logosu olmaz. Ayıble yani <laughs> iyi ki anlıyoruz ya. Anlamasam yandım yani. Anlayabiliyoruz ne yazdıklarını. Şimdi nerede bu millet? Burası neresi ya? Böyle bir yere geçmişler ama. Oğlum ben burayı ilk defa gördüm ya. Burası neresi? Oo. Şimdi arkadaşlar herkes video falan çıkacak da diyeyim ben. Oğlum burası ne zaman geldi oyuna? Oğlum bura ne zaman? Ha, karakol denilen yer bura mı? Aa. O millet toplanmış. Yine el frenini çekmedim ama olsun. Şöyle bir selam verelim. Ya abi, şöyle yapmayın dumanları ama. Oyunu kastırıyorsunuz. Ya bu ben şimdi fark ettim. Hatta arkadaşlar ben videoyu çekerken güncelleme inceleme videosu falan da yükleniyor aslında. Oo. Selamun aleyküm. Nasılsınız? Video çekiyorum. Neyse onu yazmayacağım, onu yazmayacağım. Böyle dursun. Doğal olsun. Jix. Kole. Jole. Arkadaşlar herkes burada ya. Oo. Bayram var, bayram. Mis buralar. Herkes toplanmış burada. Portugal.
Şimdi arkadaşlar karakolu da bir incelemiş olalım gelmişken. Azerbaycanlı kardeşlerimiz de burada bayağı toplanmışlar. Bayağı iyi duruyor. Bakalım. Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar video çekiyorum falan dedim ama <laughs> takan olmadı. Neyse çok önemli değil. Yani arkadaşlar hiç satış yapan yok. Roleplay tarzı takılıyorlar şu an. Yani ama şu an iyi. Burada konuşuyorlar. Baya baya toplanmışlar ya. Roleplay çok iyi olmuş. Burada güzel geniş bir alan olmuş. İyi iyi, güzel güzel. Mis mis. Evet, polis kıyafeti olmadan girilmiyor maalesef. Of ay. Lan geçtim mi? Yo. Ay, lan ne oluyor? Bir geçtim gibi oluyor. Geçmeye çalışıyorum, olmuyor. Ne oluyor ya? Lan ne oluyor? Şöyle geçemiyorum. Kapı işareti geliyor. Yalnızca polis diyor. Yalnızca polis diyor. Gir gir gir. Gireceğim gireceğim. Bana ne bana ne bana ne. Öf öf. Tamam girmiyorum hadi. Hadi ağlamayın tamam hadi girmiyorum tamam. Yani arkadaşlar şu an server tam bir Sticky serverı gibi roleplay şeklinde ilerliyor. Şöyle arabaları inceleyelim. İnsanların arabasını inceleyelim. O Türkiye'den biri var. Sonra güzel gerçekçi arabalar var. Bayağı iyi. Biri sesli olan, herkes polis şeyiyle gelmiş. Muhtemelen buradaki birçok kişi anlaşmış bir şekilde, yani birbirini bilerek gelmiş. Güzel bir Tofaş var burada kesinlikle. Evet, çizimimiz var bir tane. Abi Üreten oyuncu yazdı. Efendim. Kesin takas makas satış falan isteyecek. Bir arkadaşımız <laughs> videoya çıkmak istedi. Ben de burgerin oradaymış. Burgerin oraya gidiyorum. Onu çekmek için. Lan, çıktık. Gidelim burgere doğru. Geldik. Heh, burada. Geldik. <clears throat> Evet. Arabanız kilitli. Bir garip geliyor Türkçe olunca. Şimdi arabasını <laughs> alıp gidiyormuşum.
Evet. Ha, videoya çıkmış oldu. <laughs> Ne yapayım şimdi? Yani arkadaşlar ben gayet beğendim Azerbaycan server'ı. Roleplay tarzında güzel güzel gidiyor. Fotoğrafa bunu koysan Azerbaycan server'ı yazdım. Fotoğraf çekinelim. Fotoğraf çekinelim. Arkadaşlar server'ı gezdik. Kapak fotoğrafı için fotoğraf da çekindim. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.